Aile evinden ayrılıp farklı bir şehirde üniversiteye gitmek istiyorsan önce bu videoyu izle. Finallerden önceki bir günüm.
Üniversite diploması için değişti evim ve seviniyorum fena tanıdık bir yüz gördüğümde neden geldim bilmiyorum. 4 senedir yabancıyım, sevinenler gördüm burada Hrant Dink öldü.
Manzara. Dün gece kütüphanedeyken kendime neden vlog çekmiyorum ki dedim. Sonra ne kadar rutin, sıkıcı ve boktan bir hayatım olduğunu hatırladım. Ben de o yüzden ekstra bir şey yapmadan bu hayatı sizinle paylaşacağım. Bir görün bakalım bir üniversite öğrencisi olmak, özellikle final haftasında, özellikle ben olmak ne kadar saçma sapan bir şey, ne kadar dümdüz, ne kadar regular hep beraber göreceğiz şimdi. Bir hazırlanayım, duş falan alalım ama onu da beraber almayalım kanka, o kadar samimi değiliz daha ya. Ben duş falan alayım, hazırlanayım, geleyim. Abi öncelikle ben videoma geldiğin için çok minnettarım yani sana falan, evine çağırdın beni. Sana bir sorum olacak. Hiç intihar etmeyi düşündün mü?
İntiharı çok cesur yahut da
Duş almadan önce gideyim bir poğaça alayım dedim de şu kombinle çıkmak zorunda kaldım. Daha hazırlanmadım. Çıkacağım, arkadaşımla buluşacağım. Ders çalışmaya falan gideceğim. Ama bu mide zehirleyen böyle hani gastrit yapan poğaçalar var ya, onlardan aldım. Şimdi çıtır kahvaltı yapacağım. Ondan sonra duşu halledeceğim. Çok kıyakta bir kombin yapacağım. Bu açılar ne? Niye böyle çekiyorum bilmiyorum. Giden günlerim oldu.
Amına koyayım STV'ye dönmüş.
Şimdi giyindim falan, hazırım. Süper de bir kombin yaptım ama öyle yüksek bir tripodum olmadığı için böyle uzaktan maymun gibi göstereceğim. Altına da şu bir tanesi temiz, bir tanesi de Kurtuluş Savaşı'ndan çıkmış gibi olan botlarımı giyeceğim. Bunun neden böyle olduğu Ama nasıl bu kadar temizlediğimi de bir ara söylerim herhalde.
Başka videonun konusu.
Şimdi okul için, okul değil kütüphane için eşyalarımı hazırlayayım. Ondan sonra bir kargo verme işim var. Ondan sonra pat ders çalışmaya geçeceğiz. Okul için alacaklarımızı hemen şöyle... Tamam, çantamız da hazır. O zaman kütüphaneye siktir olup gidebiliriz. Kanka videoyu şu an ufak bir su molası için durdur. Sakın susuz kalma, günlük hatırlatma, bol bol su tüket. Normalde Eskişehir çok ufak, bu yüzden araç kullanmıyorum. Ama hava bugün biraz yağmurlu, o yüzden araçla gideceğiz ve şu anahtarlığın güzelliğine baksanıza. Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey yok. Şu kargoyu verelim. Ondan sonra ders çalışmaya. Bu arada hava soğuk ve ben mal gibi kısa kollu giydim. Allah'tan kapalı alanlarda oturacağız. Allah'tan araçla gidiyorum bugün yani. Gerçekten çok soğuk dışarısı. Bayağı soğuk yani.
Beyaz değil miydi bu araba yok?
Bu araba beyaz mıydı?
Evet.
Yuh! Öyle bir okul yok ya. Rabbimin nimetleri ya. Kaldırımı bile var yani. Öyle bir şey yok. Oğlum bir çocuk gastronomiye giriş sınavına çalışıyordu lan. Ne yapacaksın? Yumurta pişirmeyi kütüphanede mi? Selamlar saygıdeğer Mirhatcast izleyicileri. Kütüphaneden çıktık çünkü bunun halası <laughs> yemek yapmış. Onu yemeye gideceğiz. Bir de McDonald's'tan bedava churros düşürdüm.
Bir tanesi benim de.
Churros'un mu?
Churroslar.
Bana kaç dilim pizza getireceğine göre değişir o, haberin olsun.
İnşallah çok yani.
İnşallah çok yapmıştır. Çok sıkıcı geçiyor gün. Hiçbir şey olmadığı için hiçbir şey çekemiyorum. Bu gidişle en fazla 31. Bu arada kendimi Batuflex sanmıyorum. Hava gerçekten soğuk. Şapkam yok gördüğünüz gibi ve bu maskem var sadece.
Ekstra kol.
Param bir tek buna yetti. O yüzden. Uçak uçuyor şu an. Duyuluyor mu bilmiyorum. Belki duyuluyordur. Bana oradan düşecek pay beni kesmediği için bir eve geldim iki lokma bir şeyler yemeye. Üzerine onu çerez niyetine tüketeceğim. Saat şu an herhalde 6'ya geliyor ve yarın erken bir saatte sınav. Yani inşallah ilk finallerden patlamam. Bak gördüğün gibi hiçbir şey yapmıyorum, tamam mı? Sadece beslenip ders çalışıyorum. Ve buna rağmen bence birçok konudan patlayacağım. Çünkü İngilizce bölüm sandığım kadar kolay değilmiş. İnşallah Bursa'ya gidip Rage'le acilen bir kafa toparlarız. İçerik falan patlatırız. Onun albümün kaydını falan alacağız daha. Bekle, güzel albüm geliyor bu arada bir yandan. Sadece video değil. Benim albüm değil ama Rage'in. Saat kaç?
19.48.
Saat 8.30. Kütüphaneden çıktım. Psikolojik olarak tamamen vazgeçtim. O yüzden şok markete gideceğim. Arkadaşlar bu Trendyol kurdesi mi? <laughs> Sınavı tamamen siktir edip Enes Batur Hayal mi Gerçek mi filminin Netflix'te olması stratejik olarak doğru bir karar mı? Ahmet Rage'le beraber bunu tartışacağız. İnşallah en azından ondan yüksek bir şeyler alırız. Bu Space biftek aromalı. Bu da Space fıstıklı. Cheetos'a rakip çıkarmaya çalışıyorlar ama dostum <laughs> o iş çok zor, anladın mı baba varken? Bak şu çok zor. Çok. Daha üstüm bile çıkarmadan bak sana farkındaysan bir şeyler çekiyorum. Lan ne düştü? Tekrar ders çalışacağım. Ama ders çalışmadan önce biraz FNAF Security Breach oynayacağım. Çünkü biraz korkayım ki oyundan sıkılayım, yoksa aklımda kalacak oyun. Ben de o yüzden biraz oyun falan oynayacağım ama Enes Batur hayal mi gerçek mi? Bak o film için kumanyam hazır dostum. Ahmet Rage aradığımda o telefonu aç kardeşim. Selam. Birazdan uyuyacağım. Çok bomboş bir vlogtu çünkü yarın final sınavım var ve ne kadar dolu bir gün geçirebilirdim ki kütüphaneden başka. O yüzden gördüğüm saçma sapan rüyayla bitireceğim bu videoyu. Bu sabah gördüm ve inanılmaz gerçekçiydi. Gerçekten bayağı böyle garip bir rüyaydı. Tam şurada uyandım böyle, saate baktım. 9:20 falan. Odanın şu kısmına, bu diğer videoda belki gözükmüştür. Tuvalet kapısının veya giriş kapımın olduğu kısma bir baktım, Berkcan Güven var. Yüksek ihtimal şeyden bu arada. Dün gece uyumadan önce kardeşlerimizi değiştirdik. 2 videosunu izledim. 8 yıl aradan sonra garip ve eğlenceli bir video olmuştu. Sonra Berkcan Güven'i görünce geceden vlog planı yaptığım için dedim ki oha, hemen Berkcan Güven'i o videoya <laughs> entegre edip oradan böyle ufak bir prim almam lazım. Sonra Berkcan Güven benim o tuvalet kapımın arkasında askılığım var. Odanın içinde kalıyor. Oraya bana kıyafetler getirdi ve kıyafetler asmaya başladı ama ben zaten bugünü planladım ve normal olması gerektiği gibi bir güne uyandığım için başta bir rüya mı diye sorguladım ama dedim ki rüya değil bu, tamam sıkıntı yok. Sonra saat 9.30 civarı işte falan 5 dakika muhabbet ettim.
Dedim abi bir şeyler çekeceğim falan filan, muhabbeti anlattım. Çat uyuyakaldım. Ama eşyalar orada asılı. Ben uyuyakaldığımda. Ondan sonra 9.45 gibi falan, 9.50 gibi bir daha uyandım. Eyvah dedim, Berkcan Güven gitmiş. Hala hiçbir şeyin farkında değilim ve uyandım harbiden. Bir baktım pantolon orada duruyor falan filan filan. Sonra gittim pantolonu düzelttim. Böyle çok garip bir pantolondu. Üzerinde pırlantalar <laughs> falan vardı. Değişik bir merch çıkarmış herhalde rüyamda, bilmiyorum. Sonra gittim pantolona baktım. Aa dedim bugün bunu giyeceğim falan, çok güzel. Pantolonu düzelttim. İyice katlayıp astım. Sonra dedim ki ben dedim kütüphaneye gideceğim, biraz daha uyuyayım. Çok az uyudum. 4-5 saat uyudum. Ondan sonra geldim geri yattım. Ve telefonuma baktım. Dedim ki Berkcan Güven buradayken kaçırdım ama video çekmiş miyim acaba falan filan diye. Dedim eyvah çekmemişim ama Rage bunu editlerken bu rüyanın saçmalığıyla ilgili bana mesaj atacağını biliyorum. Ama gördüğüm rüya bu. Yapacak hiçbir şey yok. Bu vlog bu kadar. Yani bugün çok sıkıcı bir gündü. Ortalama bir 10-15 gün sonra falan çok bak inanılmaz demeyeyim ama
Üzeri 10 ama ayağı 40.
Rage'le bir araya gelmem lazım. Bunlar olduktan sonra inanın bana hem Rage'in yapacağı yeni albümle ilgili hem de benim kendi içeriklerimle ilgili mükemmel gelişmeler olacak. Onun dışında beni takip edersen sevinirim. Ben keyif almadım bugünden. Bu yüzden senin de keyif almadığını biliyorum ama bu final döneminde kanal boş kalmasın diye aslında attığımız, hazırladığımız bir video. Bu yüzden sabrın için tekrardan teşekkür ediyorum. İyi içeriklere ve iyi değil çok iyi içeriklere çok az kaldı. Kendine iyi bak dostum. Görüşmek üzere. Sağlıkla kal. Çalışıyorsan işinde bol şans. Okulundaysan sınavlarına önem ver. Sonradan toparlanmıyor. Tecrübeyle sabit. Görüşürüz.
Koşmam lazım yoksa beni yakalar. Çıktım sokaktan ama cepte para var artık. Peşimi bıraksa yalakalar. Edeceğim rahat, mesajına cevap yazamam zaten. Yeteneğim Tanrı'dan.